Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fenerbahçe'nin iç saha avantajı ve önceki maçlardaki performansı dikkate alındığında oldukça iyi bir durumda olduğunu gözlemlemekteyiz. Lugano ise deplasman maçı olmasına rağmen son dönemde önemli skorlar alarak formunu yükseltmiş bir takım olarak karşımıza çıkıyor. Bu da mücadeleyi dengeli hale getirecek bir faktör olarak değerlendirilebilir. Ancak Fenerbahçe'nin kendi evinde, taraftarı önünde oynama motivasyonu ile daha iyi bir performans sergileyeceğini düşünmekteyim. Gol yönünden bakıldığında ise iki takımın da gol bulabileceğini düşünüyorum, bu da karşılaşmanın hareketli geçebileceğini gösteriyor. Tahmin M S bir Wim, iki nokta beş üst oran bir nokta kırk dört.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.